Nabersiniz canlar? Bugün sizlerle Senua's Saga Hellblade 2 hakkında konuşacağız. Aslında bundan önce birkaç dakikalık kameraya baktım ve hiçbir şey söyleyemediğim anlar var. Tabii ki onları sizle paylaşmıyorum ama bu oyun hakkında hem Microsoft'la alakalı, hem Ninja Theory ile alakalı, hem de Senua's Saga ile alakalı sizlere konuşmak ve anlatmak istediğim şeyler var. Bazılarınızın bir aşırı tarafsız bölümü beklediğinin farkındayım ama sorun şu ki ilk oyunu hatırlıyorsunuzdur. Hellblade'i hatırlayanınız vardır, seveniniz vardır. Oyun dünyası için yenilikçi diyeceğimiz bazı işler vardı ve stüdyonun bütçesi, stüdyonun kendi haline göre sunmuş oldukları oyun deneyimi gerçekten şaşırtıcı ve çok iyiydi ve geçtiğimiz yıllarda Ninja Theory Microsoft çatısı altına alınan stüdyolardan biri oldu. 28 mi 37 mi kaç tane stüdyo varsa artık ve çok uzun yıllardır biz Hellblade'in devam oyunu hakkında videolar gördük. Genellikle sinematik videolardı ve gameplay nerede diye her sorduğumuzda cevabın bir sonraki fragmana, bir sonraki fragmana bırakıldığını gördük. Bunların cevaplarını sizlerle paylaşacağım. O yüzden anlatacaklarımı bilgilendirici bulursanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Videoya devam etmeden önce MSI'nin bu güzel laptopunu sizlere anlatmak istiyorum. MSI Katana 17. İçerisinde de RTX 4070 var. MSI laptopların kasalarını ben gerçekten çok beğenirim. Bunda da modern ve şık bir tasarım tercih edilmiş. Aynı zamanda dayanıklı ve ergonomi açısından da klavye çok rahat. Ve bu sayede de kullanıcı konforlu bir şekilde mouse klavye ile oyunlarını oynayabiliyor ki touchpad hissiyatı olarak da gayet doygun, gayet iyi. Bilgisayarda oyuncuların en çok dikkat ettiği noktalardan biri giriş ve çıkış portlarıdır. Bunlarda eli bol davranmış MSI ve bir adet de HDMI çıkışı yerleştirmiş ki laptopunuzu ekstra bir ekrana rahatlıkla yansıtabilin. Ekrana baktığımızda 17.3 inçlik Full HD bir model olduğunu görüyoruz. Ekranın yenileme hızı ise 144 Hz. Yüksek yenileme hızı birazdan anlatacağım ekran kartı özelliklerinde bir kez daha işimize yarayacak ki ona da baktığımızda Nvidia'nın RTX 4070 ekran kartının kullanıldığını görüyoruz. 8 GB'lık bir model, hem Ray Tracing tarafında yeni nesil hem de yapay zeka destekli grafik teknolojilerinin en son versiyonlarını destekliyor. Bu kart sayesinde oyunlarda da profesyonel grafik uygulamalarında da son derece rahat ediyorsunuz. Çünkü grafik uygulamalarında da işin içine bir de CUDA giriyor. Bu da video alanında çalışanlar için çok önemli bir özellik. Tabii ki 4000 serisinden bir ekran kartı olduğundan DLSS 3'ü destekliyor. DLSS 2'nin güncellenmiş hali olan DLSS 3, hatta 3.5 aslına bakarsanız 3 önemli parçaya ayrılıyor. DLSS 2'nin sunmuş olduğu süper çözünürlük özelliğini ek olarak 4000 serisi ekran kartları ek kareler oluşturabiliyor. Yani frame generation ve bunu aktif ettiğinizde duruma göre bazen 4 bazen 5 kata kadar performans artışı sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda kare oluştururken sistem gecikmesinin de önüne geçmek için başka bir teknoloji karşımıza çıkıyor. Buna da Nvidia Reflex teknolojisi diyoruz.
Bu iki teknolojiye ek olarak Nvidia Reflex sayesinde oyuncular sistem gecikmelerini mümkün olan en az seviyeye indirebilir ve rekabetçi oyunlarda elde edebilecekleri maksimum avantajı elde edebilirler. Çünkü düşük sistem gecikmesini yüksek FPS değerleriyle birleştiren oyuncular oyunlarda en fazla avantajı da elde edenler oluyor. O yüzden Nvidia'nın Reflex özelliğinden desteklenen oyunlarda yararlanmak çok önemli. Böylece siz herhangi bir görüntü veya çözünürlük kaybı yaşamadan çok yüksek grafik ayarlarıyla çok akıcı bir oyun performansı elde edebiliyorsunuz. İşlemcimiz Intel'in 13. nesil i9 13900H işlemcisi. Yüksek performanslı olan bu işlemci 14 çekirdeği ve 20 iş parçacığına sahip. Ayrıca Turbo Boost'u kullanarak daha yüksek saat hızlarına ulaşabiliyorsunuz. Sistemde 32 GB DDR5 bellek var. Şu anda video oyunlarında 32 GB gayet ideal bir şekilde sizi götürebilir. Aynı zamanda video kurgu uygulamalarında ve diğer profesyonel uygulamalarda da 32 GB gayet yeterli. Depolama tarafında ise 1 TB'lık SSD kullanılıyor. O da PCIe NVMe SSD olduğu için oyunlardaki yükleme sürelerinden tutun da kullandığınız uygulamalara ve Windows'un çalışmasına kadar her alanda rahat ediyorsunuz. Hızlı işlem yapıyorsunuz. Aynı zamanda sistem Windows 11 Home işletim sistemi yüklü olarak geliyor. Eğer MSI Katana 17 dikkatinizi çektiyse açıklama kısmından linkine bakabilir ve ürünü satın alabilirsiniz. Oyun stüdyoları tarafında Microsoft'un işinin her geçen gün daha da artık zorlaşacağını düşünüyorum ve bu kaçıncı exclusive? Halbuki ilk bu Microsoft'un satın alımları başladığında insanlar, özellikle Microsoft'a gönül veren, Xbox markasına gönül veren insanlar hem ülkemizde hem de yurt dışında Twitter'da, Instagram'da o yeni karakterleri, markanın kazanmış olduğu yepyeni oyun karakterlerini paylaşıyorlar ve uzun yıllardır süren işte Xbox has no game meme'ine atıflar yaparak işte bizim de artık bir sürü oyunumuz var, oyun karakterimiz var diyordu. Hatırlarsanız PlayStation 4'ün çıkış döneminde lansman oyunlarından biri The Order 1886 idi. Aslına bakarsanız bugün bile çok iyi diyeceğimiz grafiklere sahip bu oyun oyuncular tarafından haklı olarak yeterince gameplay'e sahip olmaması, üstten ve alttan çok fazla alan kısılması ve yani oyunun genel olarak akışının diğer PlayStation oyunlarının kalitesinde olmadığı ile eleştirilmişti. Yani bu bir oyun değil, bu bir sinematik tecrübe diye eleştirilmişti. Doğal olarak Ready at Dawn beklentilerin altında kaldı ve stüdyo daha fazla oyun geliştirilmeden kapatıldı. Aslına bakarsanız Ready at Dawn o dönemde çok ilginç bir teknolojinin de kapılarını açmıştı ve PlayStation 4 dönemindeki diğer exclusive oyunları kurtaracak güzel bir hamle yapmıştı. Sinematikten, yani bir videodan oyuna kesintisiz geçiş sağlayan bir teknolojiyi getirmişlerdi. Siz bir sinema filmi gibi oyun içine konulan video izliyordunuz. O videodan kesintisiz bir biçimde oyuna geçiliyordu. Uncharted 4 gibi pek çok oyunda Bu teknik kullanılarak sinematikle oyun arasında kesintisiz bir geçiş sağlanmıştı. Şimdi diyeceksiniz artık bütün oyunlar bunu yapıyor. Çünkü grafik güçlerinin artmasıyla, konsolların yeni nesliyle beraber hızlı yükleme süreleri sunulabiliyor ve oyun içi render teknolojisiyle oyunun sinematikleri direkt olarak gameplay'e aktarılabiliyor. Şimdi bunları neden anlatıyorum biliyor musunuz? Çünkü Senua's Saga Hellblade 2 hakkında konuşacak hiçbir şey bulamıyor insan. Şöyle ben size hikayeyi özetleyeyim. Çünkü oyunu anlatabilmem için size hikayeyi de anlatmam gerekiyor ama tabii ki bu bir spoiler olacağından anlatamıyorum. Onun dışında bir şey anlat derseniz de hiçbir şey söyleyemiyorum. Çünkü Senua's Saga Hellblade 2, bak tam ismini söylüyorum her seferinde, oynanış barındırmıyor. Yani ben Alan Wake 2'de çok fazla oynanış barındırmıyor dedim. Yani ben kendim özür diliyorum hepinizden. Yani gameplay açısından bu oyun hiçbir şey ifade etmiyor. Ve 8 saat süreceği söylense de aslında böyle bir deneyim de vaat etmiyor. 5 saatte 5,5 saatte bitiriyorsunuz. Ardından farklı oynanışlar açılıyor. Hani başkasının gözünden Senua'nın hikayesini gör, şunun gözünden Senua'nın hikayesini gör. Yani anlatıcılar değişiyor. Tamam, bu deneyim odağında. Oyunun tam anlamıyla kötü olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama bu oyunun sınıflandırılması çok yanlış. Hani hatırlıyor musunuz? Bazı Walking Simulator dediğimiz oyunlar için şöyle bir yorum yapılıyordu. Ya özellikle Telltale'ın oyunları için de bu eleştiri çok yapılır. Yani bu oyun değil, siz bir sinema filmi sunuyorsunuz. Arada da seçimler var. Ha burada onlar da yok. Yani tamamıyla spesifik olarak Ninja Theory tarafından bizlere anlatılan, bizlere anlatılmak istenen hikayeyi Senua'nın gözünden deneyimliyoruz. Yani herhangi bir noktada sizin bir seçim şansınız yok. Bir objenin tam olarak gitmesi gerektiği yere konulduğunda o puzzle çözülecek. Gitmeniz gereken tek bir yol var. Yanlış bir yola saptığınızda dakikalarca bomboş etrafta dolanıyorsunuz ve ben bunu çok yaşadım. Çünkü oyunda o sinematik etkiyi arttırabilmek için hem üstten hem alttan sinemaskop bir görüntü oluşturulmuş ve ekranda hiçbir şekilde Xbox tuşları görünmüyor. Ya bunun neden yaptıklarını anlıyorum. Şu sebeple yapıyorlar. Hani oyuncu adeta bir filmin içinde gibi hissetsinler ama işte bir video oyunu oynuyoruz ve siz bunu bir video oyunu olarak sınıflandırıyorsunuz. Bu da çok ciddi bir karmaşaya yol açıyor. Ben mesela oyunun başında karakterin o anda hareket etmesi gerektiğini anlamadım. Size ne tuşa basmanız gerektiğini söylemiyor. Sinematik böyle durdu. Allah Allah dedim, herhalde bir şey yapacak. Sonra böyle aklıma geldi. B tuşuna bastım ama Senua böyle önündeki kayayı itti. Böyle tuhaf durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Tamam, bunlara daha sonra alışıyorsunuz. Bir sinema filmi oluşturma gayesiyle ortaya çıktıklarını keşke en başta bize söyleselerdi. Çünkü Hellblade 1'de gerçekten iyi puzzle'lar vardı. İyi boss dövüşleri vardı. Bunun dışında yine hikaye anlatımı ön plandaydı. O durağanlık vardı oyunda ama ya bir video oyunu oynadığınızı hissediyorsunuz. Burada hiçbir şekilde bunu hissedemedim ben.
Ya gerçekten bir oyun yapmamışlar. Bir teknoloji demosu izliyoruz. Uzun bir teknoloji demosunun içerisine bir hikaye koymuşlar ve bu hikayeyi deneyim etmemizi istiyorlar. Ve buradan da ikinci karmaşık noktayı seçiyoruz. Muhtemelen bu videoyu siz izlerken oyun piyasaya çıkmış olacak. Çünkü Microsoft'un bizler için belirlediği, yani oyun hakkında video üretecek insanlar, inceleme olsun, diğer içerikler olsun belirlediği tarih bu. Yani oyun çıktıktan sonra. Bu bir kere skandal bir karar. Ve Microsoft bunu gerçekten ilk defa yapmıyor. Ve bunu söylerken de Microsoft'tan nefret ettiğim veya Microsoft'u eleştirdiğim için bunu söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü ben aynı zamanda da bir Game Pass partneriyim. Yani Game Pass oyunlarını da tanıtıyorum. Bunlarla alakalı canlı yayınlarımda videolar yapıyorum. Böyle bir ortaklığım da var zaten. Özellikle yurt dışı tarafıyla böyle bir ilişkim de var. Ama hani şunu da söylemek gerekiyor. İnceleme denen şeyin oyun çıktıktan sonra yayınlanmasının bir anlamı yok. Çünkü her inceleme yapacak kişinin muhtemelen şu sözü söyleyeceğini açık ve net biliyorum. Bu oyunu Game Pass'ten oynayın, zaten 5 saat. Hakikaten öyle çünkü. Ya bu oyuna para verdiğinizde size sunacağı içerik farklı farklı karakterlerle en fazla 15 saate uzayabilir. Ama her seferinde zaten aynı hikayeyi göreceksiniz. Sadece farklı perspektifte. Bu farklı perspektif olayı bence hoş bir detay. Tamamıyla eleştirmiyorum. Şunu çok sevdim. Binaural audio kullanmışlar ve hakikaten ilk oyunun da üstüne katarak sanki 360 derece böyle çevrenizdeki sesleri duyuyormuş gibi hissediyorsunuz. Ve buradaki yanımızda işte beynimizin içinde konuşan seslerin bize yön tayini olarak verdiği bildirimler, geri bildirimler gerçekten çok ilgi çekici. Yani bunu gerçekten takdir ettim. Ama oyunun bütün esprisi bu. Özellikle Hellblade 2 şuralarda sıkıntı yaşıyor. Şimdi bir oyunda özellikle bir bulmaca çözmek istediğinizde, bir şeyler yapmak istediğinizde sık sık böyle yapamazsınız veya o anda bulamazsınız çözümü. Etrafta dolaşmaya başlarsınız. Bu bir RPG açık dünya oyunu olabilir, bir adventure oyunu olabilir. Ya burada şöyle bir sorun oluyor. Zaten o sesler olmayınca Senua dümdüz yürüyor. Oyunun %80'lik bir kısmı dümdüz yürümekten oluşuyor. Onu söyleyeyim. Yani Walking Simulator tarafı geçerli. Ve bir yerde takıldığınızda, yani ne yapacağınızı bilmediğiniz anlarda, çözemediğiniz anlarda bomboş yürüyorsunuz ve kimse konuşmuyor. Ve Senua zaten o sinematik etkiyi de yaratabilmek için belli sinema sekansları dışında hızlı da koşamıyor. Böyle bomboş yürüyorsun. Böyle, aa, orada bulmaca mı varmış? Aa, bunu nasıl çözecektik? Aa, bunu nereye gidecektik? Olaylara, durumlara farklı yaklaşım gibi günümüz oyunlarında olmazsa olmaz dediğimiz öğeleri de barındırmadığından o 5 saat bile gözünüzde büyüyor. Yani bir oyun vardır. 5 saat oynarsınız. Vay be ne oyundu işte, yarın devam edeyim dersiniz. Ama bu oyunda benim 5 saat gözümde büyüdü. Ki ben Microsoft'un bu kararı neden aldığını da anlayabiliyorum o yüzden. İşte diyorum ya, ben de size bu oyunu arkadaşlar Game Pass'te oynayın diyorum ama muhtemelen bazılarınız, bu videoyu alan bazılarınız oyunu çoktan satın aldı. Ve ben oyun piyasaya sürülmeden sizlere bunları anlatamıyorum. Ya gerçekten hani bu Hiç hoşuma gitmeyen bir olaydı. Bunu daha önce bir kez Ubisoft yaptı ve Ubisoft bundan çok pişman oldu. Umarım Microsoft da pişman olur. Bunun gerçek bir geri dönüş olarak söylüyorum. Eğer hani Türkiye'den Xbox'la ilgilenen biri bunu izlerse diye. Assassin's Creed Unity hatırlarsanız ağzına kadar hatalarla beraber PlayStation 4'e çıktı. PC'deki durum biraz daha iyiydi. Oyunun ambargosu oyun piyasaya çıktıktan 12 saat sonra bitiyordu ve Assassin's Creed biliyorsunuz her zaman çok satan bir oyun serisi. Oyunu aldı millet. İncelemeler çıktı. İnceleme puanları düşük geldi. İnanılmaz bir linç başladı Ubisoft'ta ve Ubisoft ondan sonra bu aşamalarda hep çok şeffaf oldu. Yani bir kere o acı şurubu tattı. Ondan sonra çok şeffaf bir firmaya dönüştü bu konuda. Mesela oyunu önceden yollar, ne söylediğinize asla karışmaz. Oyun eleştiriyorsanız bunu faydalı bir geri dönüş olarak alır. Ülkemizde sivri dilleriyle çok eleştirilen, oyunu inceleyen insanlar için bile bu durum geçerli oldu. Ki aynı durum benim için de geçerli. Aşırı Tarafsız serisindeki bir kapakta Tears of the Ubisoft yazısı göreceksiniz ama ben aynı zamanda Ubisoft Creator programa dahilim. Hani böyle böyle hani artık o konularda çok şeffaflar. Microsoft'un da acilen bu şeffaflığa geçmesi gerekiyor. Yani bu oyunda yaptıkları şey çok ayıp. Farkındaysanız oyun hakkında hiçbir şey anlatamıyorum. Bunları da konuşmak gerekiyor. Sadece bu değil. Şimdi bu kadar stüdyo alındı ve yıllar geçti. İnsanlar oyun bekliyorlar ve rakibe baktığında Spider-Man 2 dışında PlayStation 5'e özel olarak yapılmış ki o da bir devam oyunu, PlayStation 5 değil PlayStation 4 teknolojilerinin arttırılmasıyla PlayStation 5'e geliyor. Rakibin özel oyunu yok. PC'ye çıkartıyor bütün oyunlarını, yani o exclusive olayını da bitiriyor. Ya sen bu kadar stüdyo almışsın, 3 ayda bir bize oyun fırlatman gerekiyor. Bunların bazılarının çok kaliteli, bazılarının ortalama, bazılarının alt seviyede olması lazım ama şimdi geçtiğimiz yıldan bu yana baktığımda elimize geçen oyunlar: Redfall kötü bir oyun. Hi-Fi Rush çok iyi bir oyun ama stüdyosu kapandı ki ona da hiçbir reklam kampanyası yapmamalarına rağmen çok güzel eleştiriler aldı. Sonrasında Starfield'i ben çok beğendim. 300 saatten fazla oynadım ama ne olursa olsun benim sevmem hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü genel konsensusa, oyuncuların ve genel içerik üreticilerinin ortalamasına baktığımızda Starfield beklenenin altında kalmış bir oyun olarak görülüyor ve bu kesinlikle kulak kesilmesi gereken bir eleştiri bu noktada. Onun dışında şu anda görünürde olan böyle büyük bir oyun yok. Halo serisi ne olacak? Halo ne olacak belli değil. Call of Duty'nin Game Pass'e gelip gelmeyeceği sorgulanıyor. Ya Game Pass'e getirirsek yükselecek, alçalacak. Yani Microsoft bu kadar çok stüdyoyu alıp yönetemeyecekse neden bu kadar çok geliştiriciyi kendi bünyesine kattı? Bunlar sorulması gereken sorular. Tabii ki sektörel olarak konuşacak olan insanlar Microsoft'un bunu yapması gerektiğini, buradan bir şeyler çıkartacağını, işte o stüdyoyu kapatacağını, o stüdyoyu açacağını bunları söyleyebilir ama oyuncuların beklentisi çok daha farklıydı. Artık bunu net görebiliyoruz. Özellikle hani PlayStation 5'in oyun tarafında bu kadar zayıf olduğu bir dönemde, yani çok çok büyük oyunlar çıkartmadığı ve genellikle Helldivers veya atıyorum PlayStation 4 klasikleri diyeceğimiz oyunları PlayStation 5'e veya PC'ye getirdiği bir dönemde bu kadar büyük bir boşlukta hiçbir hamle yapamaması beni çok üzüyor. Çünkü ben Xbox markasına düşman falan değilim. PlayStation 5 bana Sony Türkiye'den geldi ama Xbox'ı gittim Series X'i kendi paramla aldım. Ve Hellblade 2'nin 30 FPS çalışması benim için hiç önemli değildi. Oyun deneyimi güzel olsun, aldığım deneyimin sonunda mutlu olayım, bu bana yeterliydi. Game Pass bizim gibi ülkelerde çok iyi bir hizmet. Gerçekten çok ucuz paralarla çok güzel oyunlar oynuyoruz. Ben Persona 3'ü oynadım, Lies of P'yi oynadım. Bunları yayınlarda oynadım. Ama hani günün sonunda Game Pass'in sürdürülebilirliği içerisinde bu stüdyolar uygun stüdyolar mıydı? Gerçekten bu stüdyoların yapacağı oyunlar mı bu Game Pass'i yaşatacaktı, yoksa çok yanlış seçimler mi yapıldı? Önümüzdeki dönemde gerçekten çok kötü haberler alabiliriz gibi hissediyorum. Microsoft'ta bir şey olmaz. Dünyanın en büyük 3 şirketinden biri Microsoft. O kadar büyük bir dev. Oturup Nintendo ile Sony ile karşılaştırılabilecek bir firma değil ama demek ki sadece para verip satın almakla bu iş olmuyormuş. Başka bir şey gerekiyormuş. Yani bu oyun bir şaka çünkü. Bakın farkındaysanız normalde ben böyle beklenen oyunlarda, büyük önemli oyunlarda aşırı tarafsız serisinde bunları işlerken şu an böyle oturdum karşınızda konuşuyorum. Çünkü yazacak bir şey de bulamadım. Oyun hakkında size anlatabileceğim her şey oyun hakkında spoiler, çünkü hikayeden başka hiçbir şey yok. Siz video oyunu yapıyorsunuz. Yani en başından deyin ki biz sadece sinematik bir demo, sinematik bir deneyim hazırlıyoruz. Biz de onu bilelim ya. Grafikler çok güzel. Evet, çok güzel. Hatta şu olayını çok sevdim. Genellikle oyunlarda gün batımı, ışık, bunlar hep böyle grafiksel hile olarak kullanılır ve oyun dünyasını çok güzel gösterir. Hani gün ışığında her oyun dünyasının çok tatlı detayları olduğunu fark edersiniz ama gri tonlarda, kapalı havanın olduğu, ışığın çok az olduğu bir oyun atmosferinde Hellblade yine de çok iyi iş çıkartıyor. Bu takdir edilesi bir başarı. Grafiksel olarak oyunu çok beğendim. Xbox'ta harika çalışıyor. Onun dışında ses teknolojileri olarak yine devrimsel, yine çok iyi. Hem etrafınızdaki sesler, hem kafanızın içindeki sesler, düşmanla olan kapışmalar, bunları çok güzel yapmışlar. Bu arada düşmanla kapışma tam bir şaka. Aynı anda sadece bir düşmanla kapışabiliyorsunuz. Yani iki düşmanla aynı anda hiçbir zaman karşılaşmıyorsunuz normal gameplay süresince. Yani ne diyeyim, yani Hellblade 2 bence deneyimlemeniz gereken bir yapım. Ama bir video oyunu mu? Değil. Bunu tartışacaklar. Muhtemelen Twitter'da bunun tartışmaları dönecek. O. Ben kendi konumumu söylüyorum. Bu bir video oyunu değil. Para verirseniz üzülür müsünüz? Bence Game Pass olduğu için üzülürsünüz. Game Pass'iniz varsa Game Pass'ten oynayın, deneyimleyin. Farklı gözlerden de bir kere daha daha sonradan deneyimleyebilirsiniz. Bunu bir interaktif sinema filmi olarak düşünüp başına oturursanız hayal kırıklığı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Konusu ilk oyunda olduğu gibi Senua'nın yaşadığı psikozlar ve köle tüccarlarıyla olan mücadelesi ama köle tüccarlarının peşinden gittiği bu macera farklı bir hikayeye açılıyor. Çok da ilgi çekici bir hikayesi olduğunu düşünüyorum bu arada. Keşke biraz da hani oynanış koysaydınız. Analoğu ittirerek oynuyoruz. <laughs> Ne güzel. Kaç yılda geliştirdiler bir de bu oyunu ya. Üzülüyor. İnsan üzülüyor. Gerçekten üzülüyor. Umarım Microsoft ve Xbox ekibi şapkaları bir önüne koyar. Biz ne yapıyoruz diye düşünür. Bu iş böyle gitmez. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.